Kolay gelsin.
Ya şimdi
İlk defa çevirmeye gidiyorum. İzmir'e gidiyorum. İstanbul'a gidiyorum. İki kere İzmir'e ya.
He?
İlk defa çevirmeye gidiyorum ha.
Başkan teşekkür ederim. Yani muayene yoklamada e, kay- kaybımız olmadı gene gö- görevinde görevini tam yaptın.
Her şey tamam.
Ya tedbirli geldin daha doğrusu. Teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Ya
Abi burada su var ya.
Evet, çok çoğalmış biraz.
Samsun yüz elli diyorlar.
Ha, altmış kilometre falan gidiyor ya.
He?
yirmi kilometre falan gidiyor.
yüz elli Samsun, yüz elli de üç yüz kilometre.
Yarısı gidiyor. Hem yol olarak. Gelin de bir daha böyle gel.
Ha.
Yolu unutma. Ee, alo. Ee, nereye? Bilmiyorum ki gidecek mi? <laughs>
Ömer bana
Ne bileyim ben artık ya.
Evet.
<laughs>
çekilmiş
Hayır,
ee,
Oğlum sen neredesin? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki ne bileyim ben. Sen diyorsun da. Bundan acele etmeye gerek yok.
geldi şurada
yok.
Yok yani hani öyle hareket şey yapmaya gerek yok oğlum yani.
Alaçam, Alaçam Samsun'a çıkacak.
Ha öyle oynamaz mı?
ters geldi geldi var da onun için.
Neyse. Ben yirmi beşte bir İstanbul yapacağım. Geleyim bir gün dinleyeyim evde da. Alo. He? Telefon çekmedi. Telefon. Ben de yirmi beşte İstanbul yapacağım zaten.
Berk, sen bunun mezarını görmedin değil mi? Ben sana gel dedim.